Merhabalar 1. sınıf sevgili öğrencileri. Bugünkü dersimiz 1. sınıf matematikte saatler konusu. Bugün sizle birlikte saati ne yapacağız? Tanıyacağız. Ve bu saatin tanıtılmasında ve okunmasında bize kanalımızın maskotlarından olan bir baykuşumuz yardımcı olacak. Evet, görüyorsunuz baykuşumuz burada ve baykuşumuzun gövdesinde ne var? Bakın burada çeşitli oklar var değil mi? Oklar görüyorsunuz, rakamlar görüyorsunuz. Peki bunlar ne acaba? Merak ediyorsunuz değil mi? Bu gördüğümüz büyük olan mavi ok yelkovan. Birazdan yelkovanın ne olduğunu öğreneceğiz. Bu diğeri de kırmızı olan, şu gördüğünüz kırmızı var ya, o da akrep. Şu gördüğünüz kahverengi de saniye. Saniye ile şu anda işimiz yok ama yine de ben onu da görmenizi açıkçası istedim. Şu gördüğümüz büyük olan yelkovan, küçük olan akrep. Şimdilik bunu bilelim ve isterseniz bunların ne olduğunu birlikte bir tanıyalım. Evet. Yelkovan. Yelkovan sevgili birinci sınıf öğrencileri. Şu gördüğünüz uzun olana ben yelkovan diyorum. Yelkovan ne işe yarıyormuş? Saat üzerindeki uzun çubuğa yelkovan denir. Bakın uzun çubuğa. Ve dakikaları gösterir. Neyi gösteriyormuş yelkovan? Dakikaları gösterirmiş. Bakın yelkovanın neyi gösterdiğini unutmayın. Dakikaları. Yelkovan dönmeye başladığı yere, yani buradan başlıyor ya mesela, tekrar aynı yere geldiğinde biz bu geçen süreye 1 saat diyoruz. Yelkovan dönmeye başladığı yere tekrar geldiğinde 1 saat tamamlanmış olur. Tam saati gösteren yelkovan her zaman 12'yi gösterir. Bakın çok önemli. Biz şimdi ilk önce tam ve yarım saatleri öğreneceğiz. Yelkovan eğer 12'yi gösteriyorsa, 12'de ise her zaman neyi gösterirmiş? Tam saatleri gösterirmiş. Unutmuyoruz, tamam mı? Yelkovan 12'de ise hep neyi gösterirmiş? Tam saatleri gösterirmiş. Diyelim ve devam edelim. Evet. Şimdi bu böyleydi. İsterseniz birkaç tane ne görelim? Tam saat görelim bakalım. Baykuşumuz bize yardım etsin. Mesela şu anda saat kaç biliyor musunuz? Akrebimiz 7. Akrebimiz saati, yelkovan dakikaları gösteriyor.
Akrep 7'de, yelkovan nerede bakın 12'de. Akrep neyi gösteriyormuş? Her zaman saatleri gösteriyor çocuklar. Saatlerin kaç olduğunu. Yelkovan da dakikaları. Şu anda saatimiz kaç? 7. Saat 11 yapalım mesela. O zaman akrep ne olacak? 11'e gelecek. Yelkovan yine nerede? 12'de kalacak. Şu an saatimiz kaç? 11. Tam saatlerde yelkovan her zaman 12'dedir çocuklar. Mesela saati 5 yapalım. Akrep saatleri gösteriyor. Yelkovan dakikaları gösteriyor. Tekrar edersem. Şu anda saatimiz kaç? 5. Akrep nereye gösteriyor? 5'i gösteriyor. Yelkovan ise 12'yi gösteriyor. Şu an saatimiz 5. Mesela diyelim ki akrebi 2'ye getirdim. Yelkovan 12'de. Saatimiz kaç? Saatimiz şu an 2. Gayet basit değil mi? Akrep saatleri gösteriyor. Yelkovan ise dakikaları. Ve yelkovan 12'de ise her zaman bize tam saatleri gösteriyor. Evet sevgili öğrenciler. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Mesela şu anda saatimiz kaç? 9. Çünkü akrep 9'da, yelkovan 12'de. Evet sevgili öğrenciler. Devam edelim. Baykuş yine bize ne yapacak? Yardım edecek. Hadi bakalım. Şimdi yarım saat. Yarım saat nasıl oluyormuş acaba? Tam saatte yelkovan neredeydi? 12'deydi değil mi sevgili öğrenciler? 12'deydi yelkovan. Şimdi yarım saatte nasıl oluyor bakalım. Şöyle gördüğünüz zaman bu saatin neyi? Yarısı bakın. Gördük mü? Yarısı. Aslında size bir ipucu veriyor nerede olduğunu. Yelkovan dönmeye başladığından itibaren yarım tur ilerlediğinde tam olarak 6 sayısının üzerine gelir. Bakın öyle değil mi? Buradan başlamış, tam yarım tur ilerlemiş. Nereye gelmiş? 6'ya gelmiş. O zaman yelkovan yarımdaysa ya 6'daysa, yarım tur attıysa saatimiz ne diyeceğiz o zaman? Buçuklu olarak ifade edeceğiz. Bakalım ne diyor kutucuğumuz? Akrep de gösterdiği sayıdan sonraki sayıya doğru ilerler ve yarım ilerlemiş olur. Mesela akrep şimdi 8'di değil mi çocuklar, saat 8'di diyelim. Burada yarım geldi. 8'den de ne yaptı bizim akrebimiz? Yarım ilerledi bakın, yarım ilerledi. Yelkovan da 12'den 6'ya geldi. Saat ne oldu? Yarım ilerlemiş oldu. Yani saatimiz 8.30 olmuş oldu. Yarım saatlere de biz ne diyoruz? Buçuk diyoruz. Yarım saatlere ne denirmiş? Buçuk diyoruz. Yarım saatler buçuk. Anlaşılmıştır diye umuyorum ve baykuşu ne yapıyorum? Çağırıyoruz. Baykuşumuz geldi. Şimdi saatimiz 9 değil mi şu anda? Yelkovanım ne olacak? Yelkovanım yarım ilerledi. Yelkovan yarım ilerledi. Şu yelkovan mavi olan. Ne olacak? Akrebim de yarım ilerledi. Yani 9'dan geçti. 9'du. 9'dan biraz daha ilerledi. Yani ne oldu saat? Şu an kaç? Akrep 9-10 arasında. Yelkovan tam 6'da. 9.30 saatimiz. Bakalım yine bir tane daha yapalım. Mesela şöyle. 1'i biraz geçmiş. Tam 1 ile 2'nin yarısında. Yelkovanımız nerede? Yelkovanımız da tam 6'nın üzerinde. Bu saatte kaç? 1.30.
Şöyle 4 ile 5 arasındaysa 4.30. Peki şöyle olursa şöyle şöyle 6'yı geçtik biraz. Yelkovanımız tam 6'da. Akrebimiz 6 ile 7 arasında. Şu anda saatimiz kaç biliyor musunuz? 6.30. Sanırım anlaşıldı diye düşünüyorum. İsterseniz alıştırmaları yapalım. Alıştırmalarla daha iyi anlaşılacak diye düşünüyorum. Evet. Saat bana 8.30'u göster demiş. Renkli kalemlerimi kullanayım. Şimdi 8.30 diyorsa akrebi kullanacağız ve yelkovanı kullanacağız. Akrep neyi gösterecek? Saati gösterecek. 8'i geçmiş değil mi? Şöyle şurası tam orta noktamız, gülen bir saatimiz var. Şöyle akrebimiz 8'i geçmiş şöyle hafiften. 8.30 dediği için ne yapması lazım? Yarım tur atması lazım. O da ne olacak o zaman? 6'yı gösterecek. Saatim 8.30. Diyor ki saatimiz 11. Saatimiz 11. O zaman yelkovan nerede olduğunu biliyorum ben. Tam saatlerde yelkovan nerede oluyor? Yelkovan tam 12'yi gösteriyor. İlk önce yelkovanımızı bir çizelim. Çünkü tam saat 11 olduğu için. Peki akrebim nereye göstermek zorunda? 11'i göstermek zorunda. Bakın saat 11. Saat 10. Yine bir tam saat. Tam saat olduğu için yelkovanım ne olacak? Nereye gösterecek? 12'yi gösterecek. Akrebim ise 10'u gösterecek. Saat 10. Aşağıdakileri siz de şöyle bir çizmeye çalışabilirsiniz sevgili öğrenciler. Bir düşünün bakalım. 6. Akrep nerede olacak? Yelkovan nerede olacak? Bir düşünelim. 6. Evet, sizi duyar gibiyim. Yelkovan 12'de olacak değil mi? Evet. Çünkü neden? Çünkü tam saati gösteriyoruz. Akrebimiz nerede olacak? Tabii ki 6'da. Bravo size. Saat 3.30 demiş. Saat 3.30 yani yarım tur atmış bizim saatimiz. Yani yelkovanımız nereyi gösteriyor? Yelkovanımız 6'yı. 3.30 dediği için akrebimiz nerede olacak? 3'ü geçecek ama 4'te olmayacak. 3 ile 4 arasında yarım olacak. Saatimiz kaç? Saatimiz 3.30. 3.30. 12.30. Yarım olduğu için yarım tur atmış saatimiz. Yani yelkovanımız yine nerede? Yine 6'da. Hepinize bravo. 12.30 dediği için 12'yi akrep biraz geçmek zorunda. 12 ile 1 arasını göstermek zorunda. Şöyle. Evet, saatimiz kaç? 12.30 dedikten sonra isterseniz devam edelim. Evet, şimdi yazmamış çocuklar. Şimdi yelkovan ve akreplerin yerini vermişler. Bu saatlerin bize kaç olduğunu soruyor. Siz de izlerken tahmin edebilirsiniz. Annenizle babanıza doğru mu yanlış mı diye de kontrol edebilirsiniz. Ama ben şuna inanıyorum, siz hepiniz doğru yapacaksınız. Bakıyoruz, akrebimiz nerede? 9'da, yelkovanımız 12'de. Demek ki bu bir tam saat. Akrebimiz kaçı gösteriyor? 9'u gösterdiği için saatimiz 9.00, yani saat 9. Akrebimiz 7'yi gösteriyor. Yelkovanımız 12'yi gösteriyor. O zaman bu da bir tam saattir. Nedir? Saat 7'dir.
Buraya bakıyoruz. Yine bir tam saat karşılamış bizi. Akrebimiz 2'yi gösteriyor. Yelkovanımız 12. O zaman saat 2. Evet. Bunu baykuşumuzla da yapmıştık. Bakın akrep 6'yı geçmiş. 6 ile 7 arasında demek ki 6'yı geçmiş. Yelkovan yarım bir tur atmış. 6'da saatimiz kaç? 6:30. 6.30 yani. 6.30. 6.30. Akrep de 12'de, yelkovan da 12'de. O zaman saat kaçtır? 12:00'dür değil mi? Şimdi bakalım buraya. Akrebimiz 11 ile 12 arasında, yelkovanımız tam 6'nın üzerinde. Yani bir yarım tur atmış. Yani buçuklu bir saatimiz. Saatimiz 11:30 diye yazıyoruz ama buna ne diyoruz? 11 buçuk. Bu neymiş? 11 buçuk. Bu neydi? 6 buçuk. Ha, bu yazışları da bilin diye söyledim ben size şurada. Bu 11 buçuk, bu da 6 buçuk. Tamam mı sevgili öğrenciler? Umarım anlaşılmıştır. Saatler konumuz bu kadardı. Bir sonraki videoda hepinizi bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de abone olun ve zili tıklayın ki yeni videolardan haberiniz olsun. Hoşçakalın.